Helal etmiyorum. Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Beni, benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanımanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu gözümün önünde parçalasalar, helal ederdim de, Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah'ım, mukaddes isimlerine kurban olduğum Allah'ım. Ya abi, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapanları şimdi beni devirenlere parçalatıyorsun cellatları da kim bilir kimlere parçalatacaksın. Fakat ya Rahman, adaletinle tecelli edersen hepimiz kül ol. Bize acı, Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisi nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetin, fazlınla, lütfunla tecelli et. iki yavruyu almışı kaçıran leş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak senin kudretine sahip. Leş kuşlarının gagasında kundak çocuğuna dönen milletimi kurtar Allah Ya Mabu, ömrümde tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazım Oldu edeceğime az katı kalıyor. Ve duada ruh teslim edeceğime yatağımda bırakıyor. Sana kulluk gösteremeyen bu kulu affet Allah'ım. Eğer yılları tesbih dizisince süren hükümdarlığında seni bir kere anabildim, Resulüne bir kez bağlanabildim duamı o bir kere ve bir an yüzü sürdürmedi. Sübhan. Şu titrek elleri kıyamet gününde sana ümmetim, ümmetim diye yalvaracak olan Habib'inin eteğinde şimdi milletim, milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çevirme. Milletimi evvela basubadel mevsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtar. Ve ona bir gün gerçek kurtarıcıları, gerçek kurtuluşu nasip eyle. Benim artık bu dünya gözüyle görebileceğim hiçbir saadet ümidim kalmadı. Bari felaketi olsun bana daha fazla gösterme Allah'ım. Ayakta duramaz haldeyim. Vadem ne gün dolacak Allah'ım. Sultan II. Abdülhamid'in duası.